Merhaba arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bardak fal açılımı yapacağız arkadaşlar. Hayırlısı ve şifası şimdiden olsun diyorum. Ben hazırladım tabii ki. Telvemle bardağımı hazırlamış bulunmaktayım. Sizler de niyetinizi alın arkadaşlar. Niyetinizi aldıysanız bakımımıza geçiş yapacağız. Şimdiden bu videoyu her kim izliyorsa hayırlısı ve şifası olsun, o kişinin niyetine olsun diyorum. Şöyle o kişinin niyetine olsun inşallah. Kim bu videoyu dediğim gibi şu anda izliyor ise onun şifasına, hayrına, ailesine, faydasına olsun kendisine diyorum. Evet, şimdi şöyle bardağımızı göstereyim sizlere. Sizler de görmüş olun şu şekilde. Niyetlerinizi tabii ki dileklerinizi aldıysanız bu videonun şifasını da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Biraz ısıtmak istiyorum. Telveler tam yerine oturması için. Şöyle zaten gözüküyor arkadaşlar. Bakın hemen şurada birkaç şeyler gözüktü. Şimdi iki kişi var burada. İki kişi birbirlerine karşı mesafeli duruyor. Çok mesafe koymuşlar birbirlerine karşı. Sanki böyle bir kişi sırtını ona karşı dönmüş. Yani onu dinliyor ama dinlememezlikten geliyor. Anlamamazlıktan geliyor böyle. Aralarında bir sıkıntı, bir sorun var. Ve bu sorunu çözememişler daha. Hani henüz hayatlarında böyle bir şeyle karşı karşıya kalmamışlar. Bir taraf bir tarafa çok kırılmış. Bir tarafta resmen sırtını dönmüş, dinliyor ama dinlememezlikten geliyor, anlamamazlıktan geliyor. Ama her şey kulağına oturuyor böyle, yani bir kulağından giriyor, diğer kulağından çıkıyor ama her şey de oturuyor, her şeyi de biliyor, sanki her şeyin de farkında. Hata yaptığının da farkında. Bu sırtını dönen kişi de hata yapmış gözüküyor, yanlış yapmış gözüküyor, yapmaması gereken bir şey yapmış gözüküyor. Diğer tarafta bir şeyler anlatıyor sürekli. Bu sizsiniz ama bilginiz olsun. Sürekli bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Bak şöyle oldu, bak böyle oldu, senin hatan bu. Ama karşı taraf bunu anlamıyor. Bunu anlamamazlıktan geliyor belki de, dediğim gibi. Böyle bir durumun içerisinde olduğunuzu gördüm. Ve birbirlerinize biraz mesafe koymuşsunuz. Yani eskisi kadar birbirlerinize karşılık böyle affedici bir tavırda olmuyorsunuz. Özellikle siz bunu yapmıyorsunuz. Çünkü siz artık bu durumlardan sıkılmışsınız. Artık bu durumlardan bunalmışsınız. Yani bu kişiyi affetmiyorsunuz ya da bu kişiye karşılık Eskisi kadar böyle alttan almıyorsunuz. Gerçekten siz de artık önüne ne geliyorsa, yani ağzınıza belki de ne geliyorsa saymışsınız bu insana. Bu insan da kendi bildiği gibi yapmış, kendi bildiği gibi bir yol çizmiş gözüküyor. Ama bundan çok pişman olacak, bilginiz olsun. Neden çok pişman olacak? Çünkü onu önünde bekleyen çok fazla engeller var. Yani bunların farkında olmasa dahi size karşı yaptığı hatanın bedelini çok fazla ağır bir şekilde ödeyecek gözüküyor. Bunu arkadaş çevresinden M harfli, İ harfli ve Y harfli 3 kişiden zarar görmesiyle birlikte çok ağır bir bedel ödeyecek. Yani size karşı sanki bir yanlış yapmış, bir hata yapmış, güveninizi, hayalinizi kırmış. Daha sonrasında bunun bedelini özellikle 3 tane arkadaşıyla birlikte ödeyecek arkadaşlar. Çünkü sizin ilişkinize karışmışlar biraz. Sanki böyle müdahale etmişler ilişkinize. Hani olmaması gereken müdahalelerde bulunmuşlar. Yani ilişkinizi yönetmeye çalışmışlar bir nevi. Açıkçası o karakterde, yani sizi dinlemeyip sırtını dönen o kişi başkalarının da sözünü tabii ki dinlemiş, söz saymış, bilginiz olsun. Bundan kaynaklı bazı sıkıntılar yaşayacak ama bundan daha haberi yok. Daha böyle önünü göremiyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani çok yüksekten gidiyor. Yüksekten gitmesinin bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecek. Bunun merakındasınız şu anda belki de birçoğunuz. Yani ne olacak acaba? Gerçekten ilahi adalet yerini bulacak mı? Ya da ahım tutacak mı gerçekten? Bu insan bana karşı bu mesafesinden çok pişman olacak mı dediğinizi duyar gibi. Merak etmeyin, bu sorularınıza karşılık yanıtınızı çok net bir şekilde ve çok iyi bir şekilde aldığınızı düşünüyorum. Çünkü bu insanın hayatında sizden başka gayesi veya temeli yok. Yani öyle olduğunu göstermeye çalışıyor size. Ya da işte kendisini gururlu, egolu göstermesi için bu şekilde bir karaktere bürünmüş. Ama kesinlikle bunlarla hiçbir alakası yok. Yani bu insan size yaşadıklarının bedelini ağır bir şekilde ödeyecek, ödettirecekler. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani onların da bir şey yapmasına gerek yok. Arkadaş çevresinde zarar görecek gözüküyor. Şimdi bakın arkadaşlar, kendinizde geçmişe dair, çünkü kafanızda bin bir türlü soru işareti, bak şu sizsiniz ya. Şurası da geçmişiniz arkadaşlar. Şu bölgede geçmişiniz, tamam mı? Şöyle görebilirsiniz. Geçmişinizle çok yüzleşiyorsunuz. Geçmişinizi çok açıyorsunuz. Belki de geçmişinizi çok fazla düşünüyorsunuz. Aslında geçmişinizi düşünmeyip bir şekilde şu ana ya da geleceğe odaklanıp bir şeyler yapmayı deneseniz emin olun siz ne içinize bak, içinize kapanmışsınız, kenarınıza köşenize çekilmişsiniz. Bir şeyler düşünüyorsunuz ama düşündüğünüz bu şeyler İster istemez sizi geleceğe karşı zorluyor, bir şeyler yapmanızı engelliyor. O yüzden geçmişi çok fazla düşünüyorsunuz. Çok fazla belki de gündeme getiriyorsunuz. Yani geçmişte de tabii ki ağır şeyler yaşadığınızı görüyorum. Özellikle bazı zamanlar ailevi konularla ilgili anlaşmazlıklar, tartışmalar ya da uyuşmazlıklar. Yine baktığım zaman burada özellikle büyük bir maddi mesele gündeme gelmiş. Bir ara bir gündeme oturmuş. Böyle maddi konuda evet tamam artık buraya kadar dediğiniz bir gün olmuş. Ve daha sonrasında tekrar bir toparlanmışsınız arkadaşlar. Aslında bakın size şunu söyleyebilirim ki şeytan tüyü var. Bakın ne olursa olsun cebinizde 5 kuruş dahi olmasa bir şekilde bir yerden size bir para miktarı geliyor. Yani siz bunu artık öğrenmiş, artık kabullenmişsiniz. Arkadaşlar o yüzden merak etmeyin. Maddi konuda aslında size açılan bir yol var ve gerçekten hiç inanamayacağınız insanlarla karşı karşıya kalacaksınız. Bakın o kadar elit ve o kadar düzgün insanlarla tanışacaksınız ki yani şu andan itibaren diyeyim artık arkadaşlar. İnsanlar gerçekten kendilerini bilen insanlar ve size tavsiyeler verecek insanlar, size yol gösterecek insanlarla karşı karşıya kalacaksınız. Rehberlik alacaksınız bazı insanlardan. Yani akıl akıldan üstündür derler ya, gerçekten öyle bir olayla karşı karşıya kalacaksınız. Öyle bir olay gündeminize gelecek. Daha öncesinde de tabii ki bir şeyler yapmayı denemişsiniz. Özellikle üstüne şunu koyarım, bunu yaparım, böyle yaparım gibisinden bazı planlarınız olmuş. Ama arkadaşlar bakın, sorun plan yapmanıza değil, sorun gelecek hayali kurmanıza değil, sorun gelecekle ilgili şunu yaparım, bunu yaparım demenizle alakalı değil. Sorun geleceğinizle ilgili ya da planlarınızla ilgili bir şey yaparken bunu başka insanlara anlatmamanız. Bakın daha öncesinde yapacağınız ve tam da sonrasında sonunda böyle biten bir işiniz olmuş. Ve bu işiniz aslında siz başka bir insana ya da insanlara bir şeyler söylerken bitmiş gözüküyor. Yani planlarınızı anlattığınız zaman bitmiş. Çünkü siz anlattığınız bir plan dahi de olsa, bir iş dahi de olsa, yani yarın ben şuraya gideceğim dahi deseniz birine, bundan nazar çekersiniz, bilginiz olsun. Yani oraya gidemezsiniz arkadaşlar. Gitmezsiniz yani, öyle söyleyeyim. Bu şekilde bir etki olur. O yüzden geçmişinizdeki kariyer hedefini bu şekilde engeller çıkartılmış karşınıza, yani nazar konusunda engeller çıkartılmış gözüküyor. Ama bunlar geçici, merak etmeyin, geçici arkadaşlar. Çünkü geleceğinize bir nevi açıkçası şöyle bakmak istiyorum. Geleceğinizle ilgili çok güçlü karakterlerle tanışacaksınız. Yani çok güçlü insanlar karşınıza çıkacak. Gerçekten dediğim gibi kendisini bilen elit insanlarla tanışacaksınız. Arkadaşlık kuracaksınız arkadaşlar. Hadi onu geçtim.
Bakın özellikle sizi en çok üzen konu, en çok belki de sıkıntıya sokan, hatta kaygıya sokan konu ilişki konusu olmuş. İlişki konusu öyle bir konu olmuş ki sizin için gerçekten bu konu sizi artık daraltmaya başlamış arkadaşlar. Yani bazı zamanlar öyle bir aklınıza geliyor ki daralıyorsunuz, bunalıyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O yüzden ilişki konusunda artık bir çözümlenmeye gideceksiniz. Yani artık sizi paklayacak şey ilişki olacak arkadaşlar. Yani aslında ben size şunu belirtmek istiyorum. Bakın eski ilişkinizden, eski sevdiğiniz o insandan ya da beklediğiniz o kişiden gerçekten size hiçbir fayda olmayacak. Bakın gelecek, adım atacak, evet onda hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer ki bu insan sizin huyunuzu biliyor ise, yani sakinliğinizi, affedici kişiliğinizi ya da nasıl denir ona işte vicdanınızı, merhametinizi biliyorsa bunları da çok iyi kullanmayı biliyordur, emin olun. Bunları bildiği için tekrar size gelip sizi manipüle edip sizi kendisini affettirmeye çalışacak. Bakın bunu kesinlikle yapacak gözüküyor. Yaklaşık ikili vadelere kadar süreniz var. 2, 12, 22 gibi vadelerde bunu gelip yapacak size. Diyecek bak böyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu, senlik bir şey yok, işte ben kendimi şöyle yaptığımda gibisinden birçok manipüleye maruz kalacaksınız. Hazırlıklı olun. Ama onun yanı sıra hayatınıza yeni kısmetleriniz de var. Bakın bu kısmetler öyle böyle kısmetler değil. Bakın orta varlıklı bir kişi gözüküyor burada. Yine orta varlıklı olduğu gibi geçmiş hayatında, aşk hayatında kimseyle anlaşamamış, belki de kimseyle uyuşamamış bir insan. Yani ilişki hayatı biraz sıkıntılı geçmiş. Yani kariyer hayatı da aslında biraz böyle sıkıntılı gözüküyor. Ama şu anda her şeye bir düzen oturtturmuş, her şeyin bir düzenini sağlamış gözüküyor. Ailesi çok iyi bir insan. Ailesi anlayışlı bir insan. Ve bu insanın size vaat edeceği çok şey var. Bakın geleceğinizle ilgili tanışacağınız bu insanın size vaat edeceği çok fazla şey var. Aslında iki tane kısmetiniz var. Benim birincisi bahsettiğim kişi bu. Yani esmer tenlerde gözüküyor ya da buğday tenli de olabilir. Böyle kaşları hafif böyle belirgin. Kirpikleri de belirgin gözüküyor bu arada, bunu da söyleyeyim. Alnında geniş bir insan karşınıza çıkacak. Diğer kişiye baktığımda da diğer kişinin de iş yerinizde ya da mesleğinizde ya da bir arkadaşınız sayesinde tanışacağınız bir insan olacak. Yani aslında ikisi de bulunduğunuz şehirde olacak. Uzaklık ilişkisi de evet biraz devreye girecek. Nasıl girecek? Yani işinden dolayı uzak bir yere gidebilir bir tanesi.
İşinden gücünden dolayı uzak bir şehire gitmek zorunda kalabilir. Böyle bir durumla karşı karşıya da kalacaksınız, haberiniz olsun. Ama genel olarak görüşeceksiniz, yani tanışacaksınız böyle insanlarla. Bir tanesinin de böyle ya bir ses yeteneği var ya da bir resim yeteneği var. Böyle bir tanesinin güzel bir yeteneği var ve size onu gösterecek açıkçası ve siz etkileneceksiniz bundan. Böyle iki tane farklı farklı güzel kısmetleriniz, hayırlı kısmetleriniz diyorum bakın arkadaşlar. Hani böyle görüşüp iki gün sonra anlaşamayacağınız ya da anlaşmazlık yaşayabileceğiniz kısmetlerinizden değil. Gerçekten güvenebileceğiniz karakterler iki tane karşınıza çıkacak. Bir tanesi hava grubunda, bir tanesi de su grubunda olacak arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylemiş olalım. Şimdi baktığım zaman bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz siz. Yani bu videoyu izledikten sonra iki yere yolculuk yapacaksınız siz. Bir tanesi kısa mesafe, diğeri uzun bir mesafe. Yani deniz görmüş bir yer ya da denizi olan bir yer gideceğinizi görüyorum. Yani kalabalık bir şehir. Burayla ilgili bir anlaşmanız var. Burayla ilgili bir işiniz var açıkçası. Bir yolunuz var sizin. Yani kariyer hedefiniz, kariyer yolunuz var arkadaşlar. Buraya gideceğinizi görüyorum. Burayla ilgili bir anlaşma yapacaksınız. Hatta buraya giderken çok böyle mutlu gideceksiniz. Çok böyle iyi gideceksiniz. Huzurlu gideceksiniz. Gerçekten kafanızda hiçbir şey olmayacak böyle bu yolculuğu yaparken. Bir tanesi de kısa mesafe. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani derler ya. Bakın uzun mesafeli gittiğiniz yolda aslında siz şifa göreceğinizi ya da o işin olacağını düşüneceksiniz. Yani evet çok hevesliyim, kesin bu işim olacak diyeceksiniz ama kısa mesafeli olan işiniz olacak gözüküyor. Haberiniz olsun. İki tane farklı farklı yolculuk ama bu yolculuklarda gerçekten çok iyi olacaksınız. Yani çok da huzurlu olacaksınız dediğim gibi. Aklınızda kafanızda hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey düşünmeyeceksiniz. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim aklınızdaki insana. Bakın aklınızdaki insanın sizinle ilgili yapmak istedikleri var. Özellikle sosyal medya kullanıyorsanız buralarla sizinle iletişime geçmek istiyor. Fakat kendi kişiliğiyle ya da kendi karakteriyle, kendi profiliyle belki de değil, başkasının profiliyle sizinle iletişime geçmek istiyor. Çünkü sizi merak etmeye başlamış. Yani öyle böyle merak değil bu arada. Gerçekten sizin hayatınızda yenilendiğinizi düşünüyor. Sizin kendinize geldiğinizi ve onu unutmaya başladığınızı düşünmeye başlamış. Bakın aklında böyle şeyler oluşmaya başlamış. Çünkü siz artık mesafenizi koymuşsunuz. Kininizi, öfkenizi kusmuşsunuz. Her şeyi belirtmişsiniz. Artık eski siz yoksunuz. Eski belki de Merhametli, vicdanlı, affeden, belki de alttan alan o kişiliğiniz belki de artık yok. Olmadığı için böyle düşünmeye başlanmış. Aslında bu düşüncesi normal biraz arkadaşlar, yani böyle düşünmesi. Çünkü bu insan hayatında böyle bir şey görmemiş sizden. Şu anda da böyle bir şey düşünmesi açıkçası sizi daha çok merak etmeye, daha çok böyle işte adım atma durumuna gelmesini sağlıyor arkadaşlar. Yani her an aklınızdaki insandan adım alma ihtimaliniz çok yüksek. Bu videoyu izledikten sonra size bir adım atabilir. Yani ottan, belki de sudan bir sebepten size adım atacak. Yani hiç alakası olmayacak şeylerden bile adım atabilir. Ama adım atacak gözüküyor. Sizinle konuşmaya çalışacak, sizinle iletişime geçmeye çalışacak gözüküyor arkadaşlar. Çevresindeki bazı arkadaşları da bunu yapmasını istemiş aklınızdaki insandan. Yani oturup böyle eğlence gibi bir yerde, ortamda sizin hakkınızda bazı muhabbetler geçmiş ve o muhabbetlerde sizden bahsetmiş gözüküyor. Yani sizi özlemiş gözüküyor açıkçası arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Onun dışında şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, hane ile ilgili biraz problemleriniz var sizin şu aralar. Yani hane ile ilgili babanızla ya da annenizle ya da kardeşlerinizle ilgili anlaşamadığınız bir konu mevcut gözüküyor. Bu konu her neyse bu konu bayağıdır belki de canınızı sıkan bir konu. Aslında hane içerisindeki biraz huzursuzluktan kaynaklı siz biraz daha böyle işlerinize, ilişkinize belki de odaklanamaz hale gelmiş olabilirsiniz. Hane içerisinde belirli bir konu tarafından sizin dediğiniz bir şey, yani ben şunu diyorum, benim fikrim şu dediğiniz bir şeyde sizin fikriniz önemsenmemiş, belki de dinlenmemiş olabilir. Yani önemsenmediği için siz de biraz mesafe koymuş ya da artık bazı şeylerde ona göre davranmış oluyorsunuz. Ama hane içerisinde çok güzel bir haber geliyor. Hane içerisinde çok güzel bir müjde geliyor arkadaşlar. Bu müjde sizin hanenizle alakalı davadır, mirastır, arsadır, tarladır, tapandır ya da alış satış işiyle alakalı bir durum gözüküyor. Özellikle ev hayali olanlar, bakın anahtar ev hayali olanların çok güzel bir niyet içerisinde olduklarını, çok temiz kalpli bu niyetlerini dilediklerini söyleyebilirim. Bunların dilekleri, istekleri gerçekleşiyor artık arkadaşlar. Bakın o kadar zamandır belki de birçoğunuz bekledi ki bu ev durumunun olmasını, işte evlerin fiyatı almış gitmiş, belki ne olmuş başını diye olabilirsiniz belki ama gerçekten o kişi, bak hanede bir kişi öyle bir niyet etmiş ki, yani içten niyet etmiş, kalbinin temizliğinden niyet etmiş. Yani kalbinin temizliğinden niyet ettiği için de o para bir şekilde bulup buruşturuluyor, o ev alınıyor, o anahtar alınıyor arkadaşlar.
Buna da hazırlıklı olun. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Şunu da belirtmek istiyorum son olarak. Sağlık konusunda biraz mide ile ilgili bazı rahatsızlıklar yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Çok da fazla değil ama dikkat edin arkadaşlar. Ne olursa olsun sağlık bu. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler 0546 650 51 70 numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.